Efendim yirmi iki senedir bilgi aktarıyorum. Karşılaştığım birçok öğrencide bu problemle karşılaştım. Nedir bu problem? Ufacık bir problem. Eksi işareti. Eksi işareti rasyonel sayılarda nereye konulacak? Paydaya mı? Paya mı? Kesrin önüne mi? Aslına bakarsanız şöyle. Eksi iki bölü üç şeklindeki bir ifadeyi düşündüğümüzde eksi iki bölü üç şeklinde yazılabilir. Ya da eksi iki bölü üç şeklinde yazılabilir. Ya da iki bölü eksi üç şeklinde yazılabilir. Bu üç yazılımda aynıdır. Birbirlerine eşittir. Fakat bu rasyonel ifadeyi biz herhangi bir sayıdan çıkartacağımız zaman önüne eksi işareti geleceğinden dolayı mutlaka eksi iki bölü üç ifadesini paranteze almamız gerekiyor şekildeki gibi. Umarım bilgiyi aktarabilmişimdir. Görüşmek üzere.